De senin yayın bozdu. Nereden biliyorsun şey olduğunu? Hile olduğunu? Al. Çabuk. Alıyor mu? Aha düştü. Alıyor mu? He? Yo, öbür arkadaş açmaya gitti, SS'deyim de merak etme de. Eğer şu an ikinci kattan inmezseniz ban yiyeceksiniz de. Dur ben SS alayım da. Tamam bir dakika ben şunu açayım. Orada sallasın. Bir dakika kanka ben göreceğim onu şimdi. Hile ha, adam hile. Şu Artix. Hiç dalma sen. Hiç dalma hiç hiç hiç. Al bak adam çıktı. Bir dakika ben de gideyim. Bak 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 şimdi hile ya. 7x.